O'yes İnşaat Akbük Gayrimenkul'den herkese güzel bir pazar günü diliyorum arkadaşlar. Bugün Akbük'teyiz. Evet, küçük bir info vereyim. Didim'e de artık şubemiz açıldı. Normalde O'yes İnşaat Akbük'te yirmi üç yıldır hizmet veren bir firmaydı. Şu an YouTube kanalımızda otuz üç bin dört yüze yakın bir takipçimiz var. Bunun rahat otuz üç bini Akbük sevdalısı arkadaşlar. Tabii ki Akbük'teki çekimlerimiz gene son gaz devam edecek. Ama artık Didim'deki şubemiz de açıldı ve oradaki çekimlerimize de bir hayli ağırlık vereceğiz. Akbük sevdalarına sesleniyorum. Tabii ki e, oralar sizi ilgilendirmezse videomuzu es geçersiniz. Vaktinizi almayalım. Evet, bugün Akbük'te şu arkamda gördüğünüz yalı gibi ev arkadaşlar. Gerçekten yalı tadında ve müstakil bir ev alacaksanız bence bu evi görmeden asla ev almayın diyorum. Fiyatı üç yüz on bin sterlin. Hemen korkmayın. Emsal fiyatlarına göre artık piyasanın altında bir rakama da kaldı diyebiliriz. on yedi milyon sekiz yüz küsür elli sekiz liradan hesaplarsak. Artı tabii ki pazarlık payımız da mevcut arkadaşlar. Bilmiyorum bu ev niye böyle kaldı. Ee, <laughs> altına da baktırdık, yani yatır falan da yok. Bir şansını kıramadık. Gerçekten duyuyorum, görüyorum. Çok acayip evler alıyorsunuz böyle astronomik rakamlara. Yani bu ev inanın şu anki sıfır evlerin yüzde doksanından daha kaliteli ve daha güzel arkadaşlar. Konum olarak da inanılmaz bir açık deniz manzarası var. Panoramik arkadaşlar, kesintisiz. Ve böyle bir evli ev almak istiyorsanız dağlara, tepelere çıkıyorsunuz. Ama şu gördüğünüz dört yüz iki metrekare arsa gerçekten Akbük'ün en güzel arsasıydı. Ve merkezin hemen üzerindeyiz. Denize dokuz yüz metre mesafedeyiz. Çarşı, pazar, kurumsal marketler, sağlık ocağı vesaire hepsi yürüme mesafesinde. Evim dört artı bir arkadaşlar. dört banyo, üç tanesi ebeveyn banyolu. Muazzam bir ev arkadaşlar. Ve evet, İngiliz zamanında yaptırmış ama müthiş bir dizayn yaptırmış. Gerçekten ben yeni evlerde bile şöyle güzel bir dizayn görmüyorum arkadaşlar. Bak ben çekileyim. Ender abi şurada bir süzül. Gerçi oraya ben bir drone görüntüsü koyayım da yazdan çekmiştim havuz doluyken. Bakar mısınız? Hiçbir masrafınız yok. Ha, şimdi şöyle biraz vizyonlar devreye girsin. Sıfır ev herkesin tabii ki hayali. Şu evde yapacağınız e, banyoları bir yenileseniz, zeminleri altmışa yüz yirmi bir fayans yapıp da atıyorum bir milyon lira harcasanız arkadaşlar, şu ev yirmi beş milyonluk ev. Gerçekten de öyle. Ve arsası müthiş değerli. dört yüz iki metrekare. Evet.
Evimizin içine geçelim. Bakın ufak bir rampa var. Küçük. Buradan sağa döndüğünüzde zaten direkt Akbük'ün içindesiniz arkadaşlar. O kadar yakınız. Elektrikli garaj kapımız var. Bir de böyle ayrıyetten manuel giriş kapısı mevcut. Burada bir otopark alanımız var. İsterseniz üstü kapalı, tamamen size ait. Çünkü sonuçta bu ev müstakil bir ev arkadaşlar. İzine, kayda kuyda gerek yok. Buraya kapalı bir otopark bile ya da üstü sadece kapalı bir otopark yapabilirsiniz. Hemen burada kademe şeklinde şöyle, çünkü iki tane çok güzel bir çam ağacımız var. Hobi bahçesi olarak kullanın. Burada bir tane hobi bahçemiz daha var kademeli. Arkamız çok güzel siteler. Göktepe mevkii diye geçiyor burası arkadaşlar. Bu çam ağacı da maşallah çok güzel diken döküyor ya. Kışında işte bu güzel. Ama mangal yakarken bakın şu kozalaklar çok işinize yarar. Şimdi yazdan bendeki drone görüntüleri var. Havuz doluyken çok güzel. Havuzumuzun tamamen tesisatları vesaire hepsi bu sene yenilendi arkadaşlar. Dış cephesi, içerisi tamamen boyalı, herhangi bir akarı kokarı masrafı hiçbir şey yok. Ve o kadar sağlam güzel yapılmış ki yani inanılmaz şiddetli böyle tropik yağmurlar yaşadık son zamanlarda ve bir gram bir şey, sıkıntı evde yok arkadaşlar. Yeni ev alıyoruz, vallahi karşılaşıyoruz, yalan yok. Yok şurası aktı, burası şey oldu, yok su patladı, burada elektrik çalışmıyor. Bunlar hep yapılmış. Havuzun büyüklüğü dokuza dört arkadaşlar. Ve şunlar da çok güzel böyle çalışıyor. Şuradan böyle çanaklardan aşağıya su akıyor. Ve buradan da bak Ender abi bir denizi gösterir misiniz? Evet. Panoramik deniz manzaramız tabii ki birinci kattan başlıyor ama buradan çok güzel deniz manzarası var. Gitme bir yere Ender abi. Şu önümüzdeki yeşilliği göster. Burası tamamen yeşil alan arkadaşlar. Hiçbir şekilde orada inşaat olmuyor. Parsel sorgudan girip bakabilirsiniz geldiğinizde. Onun taahhüdünü veriyoruz. Çünkü önümüz kesinlikle arsa değil ve hiçbir şekilde de manzaramız kapanmayacak. Evet. Burayı sen kapattın mı ya? Niye kapattın? Keşke buradan girseydik. <laughs> Neyse. <laughs> Hadi yukarı çıkalım. Ender abi bizi bir aşağı bir yukarı yapacak. Ya da dur dur ben oraya geliyorum abi, inat ettim. Evet arkadaşlar, bendeki de tam koç inadı. Ee, niye buradan girmek istedim hemen açıklayayım size. Şimdi havuz başında yazın en çok vakit burada geçireceksiniz. Doğru mu? Doğru.
Burada bir tane açık mutfak salonumuz var. Ee, yani yukarıda da var aynı zamanda. Bu ev çift mutfaklı ve burası da tam teşekkül. Şimdi girince göreceksiniz. Ve buralarda masanın sandalyenizi atın. Buradan rahat rahat servis yapın. Her şey yediniz içtiniz. Yukarıdan aşağıya bir şey indirmenize gerek yok. Bakın dizaynı gerçekten zamanında çok iyi yapılmış mimarlar tarafından. Hemen şurada gü- güneşlenmek için böyle bir yatağımız vardı hasırdan. Onu biz oraya koyduk şu ortalık açılsın diye. Çünkü kış moduna girince tabii ki malzemeleri içeriye alıyoruz. Şimdi bu burası e, dördüncü oda dediğimiz aslında salonumuz arkadaşlar. Ama burada bir çekyatımız var. Aşağıda bir yatak odam daha var, ebeveyn banyolu. Şu mutfağa bir gelir misin Ender abi? Şöyle bir mutfağa bir gir. Bakın buzdolabımız, bulaşık makinamız, çamaşır makinamız, set üstü ocağımız, davlumbazımız, davlumbazımız ve karşılıklı iki tane tezgah. Yani ortada da devasa bir boş alan var arkadaşlar. Oraya tabii ki biz şezlongları koyduk. Şimdi burası böyle sportif bir yer olmuş. Turuncu mutfaklar. Tabii beğenmezseniz eğer bunun kapaklarını başka bir renkte değiştirebilirsiniz. Ama güzel böyle bir atmosfer yaratmış. Şurada da çünkü böyle zigon gibi ikili koltuk takımı. O da portakal rengi. Burayı böyle çok güzel kullanabilirsiniz. Ses sistemine kadar hepsi burada mevcut arkadaşlar. Hemen aşağıdaki yatak odamız ya da bir misafiriniz geldi. Bakın hiçbir şekilde yukarıya aşağıya inip çıkmasına gerek yok. Burası depolama alanı, kiler. Her şeyinizi buraya koyun. Misafiriniz burada yatsın dediğim gibi ya da gençlere verin. Gençler burada yatsın. Altı bazalı yataklar, Arçelik'in kliması burada mevcut. Ve buradan bile düşünün, bakın zemin kattayız. Şahane bir deniz manzarası buradan bile var arkadaşlar. Ve hemen burası ebeveyn banyomuz. Demek istediğim bu. Yani şu banyoları ve zeminleri bir elden geçireceksiniz. bir milyon lira bile gitmez. Siz yaparsanız gider de ben yaparsam gitmez arkadaşlar. Çünkü inşaatın içindeyiz. Neyi nereden alacağımızı biliyoruz. Ustalarımızın bize verdiği fiyatla sizin piyasadan alacağınız fiyatlar tabii ki farklı arkadaşlar. Onu da bir dipnot olarak geçelim. Evet. Zarar ettirmeyiz, kazandırırız. Hemen yukarıya çıkalım. Yukarıda açık mutfak salonumuz şahane. Ama şimdi sen bizi yukarıdan girdirmedin, orada ne, ne saklıyorsun demeyin. Bakın burada bir tonluk su depomuz var. Hidroforumuz var arkadaşlar. Ve hemen burası da böyle traverten mermerlerle ıslak zemin komple giydirilmiş. Sağa döndüğünüzde de zaten oralarda hep. Buraya masa atabilirsiniz. Hatta Ender abi şöyle biraz yürüyebilirsin. Şuraya var ya, yani küçük bir kamelya seyir locası bile yapabilirsiniz. Çünkü deniz manzarası buradan efsane bir şekilde başlıyor.
Ya vallahi bilmiyorum da ben bu eve aşığım ya. Gerçekten tam benim aslında istediğim bir ev dizaynı. Burası banyo tuvalet arkadaşlar. İngiliz hanımefendi her yere ıslak zemin yaptırmış. Duşakabin koydurmamış örneğin. Evet. Bakar mısınız? Salona geldiğiniz anda sizi muazzam böyle kartpostal gibi bir deniz manzarası karşılıyor. Ve hiçbir şekilde önünüzde kesintisiz böyle ke-, yani bir tek şurada bir su depoları var. Ama yukarıdaki yatak odalarında akıllara zarar. Bakın buradan şöyle oturduğunuzda şu balkonun bir tadını çıkartın derim. Niye böyle iki bin, ben hep söylüyorum iki bin ikiden sonraki her evi gönül rahatlığıyla alın diyorum. Çünkü yapı denetim o zamanlar gerçekten, e, biz de inşaat yapıyorduk. İşte iki bin iki iki bin sekiz arasında yapı denetim inanılmaz sıkıydı ve gerçekten inşaat kalitesi, beton kalitesi hepsi çok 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 ka-, üst düzey arkadaşlar, bilginiz olsun. Balkonun genişliğine bakın. U şeklinde oradan başlıyor. Böyle geliyor, bir de böyle devam ediyor. Şimdi yeni bir ev yapsanız ya da yeni bir ev alsanız bu kadar büyük balkon örneğin yok. Bu çıkmalar daha önceden, e, metrekareye girmiyordu. Havuz da öyleydi. Havuzu kafamıza göre yapıyorduk. Balkonları istediğimiz kadar çıkıyorduk. Bunlar hep artı avantaj. Bakın tertemiz pırıl pırıl. Hiç böyle kapalı ev. Bak, e, ne zamandan beri? Temmuz'dan beri, Temmuz, Ağustos'tan beri pardon, burası kapalı. Geldiler bir ay kaldılar gittiler. Yılda bir ay kullanıyorlar. Müthiş büyüklükte bir salon mutfak. Mutfağımız zaten yakın zamanda yenilendi. Burası da aynı zamanda bir firma tarafından sürekli kontrolleri, bakımları yapılan bir ev arkadaşlar. Öyle eksiği, gediği vesaire olduğunda hemen mal sahibine rapor ediyorlar. Hemen de onlar da tık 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 yaptırıyorlar. Mutfak çok güzel. Mutfağın lavabosundan bir deniz manzarasını göstersene. Hanımefendiler bulaşık yıkarken hayalleri çünkü o deniz manzarası. Müthiş bir deniz manzarası var arkadaşlar. Burada da dört kişilik şahane bir yemek masası var. Ben şu kapıyı bir kapatayım her ihtimale karşı. Kedi girer diye. Gerçi aşağıyı açık bıraktık ama neyse. Evet. Haydi yukarıya doğru çıkalım. Geçen çekimde ben bu camları açmıştım merdivende. Kadın evde oturduğundan beri hiç bu <laughs> camları açmamış. Burayı görünce şaşırdı. Diyor ki aa diyor ne kadar güzel diyor, orman manzarası varmış diyor evimde diyor. <laughs> Evet. Şimdi buradan başlayalım, hadi gel. Çift kişilik muazzam bir yatak odası. Ebeveyn banyolu. Banyolar çok geniş. Bakın yatağımız buraya konulmuş. Zaten şu yatak yataktan kafanızı çevirdiğinizde tamamen bir deniz manzarasına hakimsiniz.
Mobilyalar zaten hep kalıyor. İşinize yarayan kalır. İstemediklerinizi atabilirsiniz. Burada müthiş büyüklükte bir banyo var. İşte bu banyolar günümüzün böyle modern banyosu dizayn ederiz. Ben yaparım size. Hiç sizi de yormam. Başında da durmanıza gerek yok. Yapar teslim ederim arkadaşlar. Çünkü bizde satış sonrası hizmet her zaman devam ediyor ve bundan da asla ekstra bir ücret almıyorum. Sadece aldığınız maliyetleri ustalarıma, işte malzemecilere ödüyorsunuz, o kadar. Ben başında duruyorum. Aman Allah'ım ya, şu manzaranın güzelliğine bakın. Evet. Hemen aşağısı Ergenekon İlköğretim Ortaokul. Sağ tarafımız Aksoy Konakları, Doğa Evleri arkadaşlar. Şurada şurada üç artı bir dubleksler inanın sekiz dokuz milyon lira. Koyun tamamı neredeyse limana kadar arkadaşlar tamamen açık deniz manzarası. Geceleyin zaten şuranın manzarasını bir görün, dudaklarınız uçuklar. O kadar güzel. Hiç öyle şu dağları göstersen abi. Şimdi biz manzaralı ev diye dağlara çıkartıyoruz. Ardından size diyoruz ya, manzarayı seven yokuşuna katlanır. Hiç öyle bir şeye gerek yok. Burada yokuş mokuş yok arkadaşlar. Ve Akbük'teki en iyi deniz manzaralı villa. Burası da böyle U şeklinde devam ediyor. Çam ağacımız da maşallah var ya, gittikçe büyüyor. Evet. Hemen şu yatak odasına geçelim. Biz direkt manzaraya takıldık vallahi. Burası giyinme odalı arkadaşlar. Giyinme odalı bir yatak odası. Ha, buradan kontrol ediliyormuş. Tamam. Çift kişilik şahane bir yatak odam var arkadaşlar. Böyle boy aynası koymuşlar. Burada bir oturma. Komodin değişik bir tarz yapmışlar. İsterseniz şık bir televizyon koyabilirsiniz buraya. Hemen bu tarafta, sol tarafta böyle ufak bir giyinme odası ve içinden de neredeyse Türk hamamı yapabileceğiniz büyüklükte kocaman bir banyo var ve çift duş arkadaşlar. İçinde iki tane duş var. Yani bilmiyorum artık, birbirinize kese köpük yaparsınız <laughs> vallahi. Ve zeminler de şey gibi değil mi? Hamam, hamam mermeri. Aslında ondan mı böyle esinlenmişler bilmiyorum ama yani şu banyoda gerçekten şov yaparım ben size ya. Koa'dan şöyle güzel böyle bir altmışa yüz yirmi fayanslar. Şu lavabolar para değil inanın ya. Bunlar yani on on iki bin lira en güzelini alırsınız. Şu klozet takımları yani on on iki bin lira. Fayansların zaten buraya metrekaresi, işçilik. Gözünüzle büyütmeyin. Gerçekten işçilik burada çok fazla tutmaz. Malzeme de tutmaz. Şu zeminleri falan hepsini ben size yaparım. Ondan sonra bu ev yirmi beş milyon liralık yeni evlere beş basar arkadaşlar. Gerçekten öyle söyleyeyim size.
Yanımız zaten aynen bunun gibi parsel arkadaşlar. Oraya da bir tane villa olacak. Onun yanında da bir tane var. Yapıldıktan sonra da zaten işte daha da değerleniyor. Şimdi solumuzda bir tane arsa vardı. Oraya inşaat yapıldı, villa yapıldı ama maalesef bakın hiç deniz manzarası yok. Sadece şu aradan şurayı görüyorlar. Ama gördüğünüz gibi burası tamamen kesintisiz bir manzara. Vallahi ben yani İstanbul'daki geçen bir çok değerli bir kardeşimiz baktı bu eve. Ya dedi İstanbul'daki dedi yalılara benziyor dedi. Benim de aklıma gerçekten oradan takıldı. Evet, böyle dışarıdan baktığınızda bir yalı havası var evde. O kadar güzel. İç mimarisi, dış mimarisi, kendisi de bayıldı. O da yeni sıfır, yeni nesil bir villada oturuyor ama ya dedi bu ev gibi ben dedi ev görmedim dedi. İnşallah bakarsınız ona da nasip olabilir. Bilemeyiz. Evet. Ama kesinlikle takipçilerimden birine nasip olsun isterim. Bana hayır dua edersiniz. Görüşmek dileğiyle Akbük'ten herkese selamlar, sevgiler.